Hazır mısın? Şimdi bana balıkları verir misin? Balıkları. Balık. Bravo! Nanay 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 nanay. <laughs> Tamam, şimdi şeyi bulalım. Hmm, onu sakla, kenara koyabilirsin. Şimdi bana köpekleri verir misin, köpekleri? Hav hav hav. Hav hav hav. Hav hav hav. Hav hav hav. Acaba nerede köpekler? Teşekkür ederim. Köpekler nerede? Hav hav hav. Bravo! Abi. Nanay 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 nanay. Düşmüş. Tamam. Peki şimdi bana söylüyorum. Şimdi bana acaba hmm, sincapı verir misin? Sincap. Bravo! Peki şimdi bana ördekleri verir misin? Ördek. Ördek. Bravo!